Of of, evlerinin önünde ıhlamur ağaçları.
Türk sanat müziğinde kullanılan kemençe, İstanbul kemençesi, fasıl kemençesi, armudi kemençe diye anılsa da artık klasik kemençe adı yerleşmiştir. Klasik kemençenin geçmişiyle ilgili bilgiler daha berraktır. Keman Farsça bir kelimedir ve yay anlamındadır. Ayrıca yaylı çalgı anlamında da kullanılmaktadır. Böylece kemançe de küçük yaylı çalgı anlamındadır. Kemençe kelimesi on dokuzuncu yüzyıldan önce bugün rebap adı verilen ayaklı kemane için kullanılmaktaydı. Türk musikisinde görülen tek yaylı çalgı olan kemançenin yerini önce sine kemanı, ardından da Avrupa kemanı aldı. Armudi kemençe yani bugünkü klasik kemençenin fasıl topluluklarında yer alması on dokuzuncu yüzyılın ortalarına yani bin sekiz yüz ellilere rastlar.
Bu armudi kemençe görüldüğü gibi gerçekten yarım armut şeklindedir. Bu kısmına boyun denir. Bu kısmına da kafa. Yani bur- burguların, akort burgularının, kulak da denir bunlara. Kulakların takıldığı bu bölüme, yumurta biçimdeki bu bölüme kafa denir. Ee, bir teknik terim daha var. Burguluk denir aynı zamanda. Gövdesi, yani teknesi tek bir ağaç blokundan yontularak ve oyularak yapılır. Yani birçok aletin dilim dilim e, yapıştırılarak yapılan gövdesinden farklı olarak kemençenin gövdesi bir ağaç parçası oyularak yapılır.
Gövde için en çok dut ağacı kullanılır. En güzel sesi dutun verdiğine inanılır. Zaten dut ağacı bütün Orta Doğu'da ve Orta Asya'da musiki aleti yapımında en çok kullanılan ağaçtır. Hatta Orta Asya'daki musiki aletlerinin yalnız gövdeleri değil, göğüsleri, kapakları da dut ağacından yapılır. Kemençenin kapağı ise özellikle selvi ağacından yapılır. Ama bunun için mezarlık selvisi tercih edilmez. Çünkü onların çok yağlı olduğu kabul edilir. Saray servisi de denilen dağ servisi tercih edilir. Eşik, kemençenin eşiği bir tarafı uzun, bir tarafı kısa, iki pabuç üzerindedir. Bu pabuçun kısa olanı göğüse basar, uzun olan ise can direği dediğimiz silindirik bir çubuğa basar. Bu can direği olmazsa e, kemençenin sesi bir vızıltıya dönüşür. Yani bizim bildiğimiz, tanıdığımız, sevdiğimiz kemençe sesi ancak can direği sayesinde çıkar. Kemençenin vaktiyle telleri bağırsaktı. Günümüzde bazı icracılar naylon veya metal teller kullanıyor. Fakat e, çoğunluk yine eskiden olduğu gibi bağırsak tel kullanıyor. Bu gördüğünüz kemençenin üzerindeki teller bağırsak, bu ikisi bağırsak. Bu ise içi bağırsak, üstü gümüş sargılı bir tel. Zaten eskiden de e, yegah teli, yani en pes tel, içi bağırsak, üstü gümüş sargılı olarak kullanılmıştır. Şurada bir vida görülüyor. Bu vida e, hassas akort yapmayı sağlayan küçük bir alet. Tellerin takıldığı şu tel parçasına kuyruk adı verilir. Buna benzer bir şey kemanda da kullanılır. Çalınırken eller şu şekilde tellerin arasına girer.
sekizinci yüzyıla kadar Batı ve Güney Avrupa'da kullanılmıştır. Günümüzde lira adıyla Güney İtalya'da, Liera, Lieritsa adıyla Dalmaçya'da, Gusla adıyla Karadağ'da, Gadulka adıyla Bulgaristan'da, Lira adıyla Ege adalarında, özellikle Girit'te, Lira Kritiki olarak varlığını sürdürmektedir.
Türkiye'de de halk çalgısı olarak kemane adıyla Kastamonu'da, tırnak kemanesi adıyla Azdavay'da, tırnak kemençesi adıyla da Fethiye'de yaşamaktadır. bin sekiz yüz altmış yedi Paris sergisi Osmanlı pavyonunda sergilenen kemençe bunu kanıtlar. Bu çalgıyı fasıl müziğinin vazgeçilmez bir ögesi haline getiren Tamburi Cemil Bey'dir. T R T İstanbul Radyosu eski yöneticilerinden olup adı konserlerin verildiği stüdyoda yaşatılan Mesut Cemil'in babasıdır. Yahya Kemal Varşova elçisiyken kaleme aldığı Kar Musikileri adlı şiirinde Cemil Bey'den söz eder. Zihnim bu şehirden, bu devirden çok uzakta. Tamburi Cemil Bey çalıyor eski plakta. Cemil Bey ömrünün son yıllarında tamburu bırakıp yalnızca kemençe çalacaktır. Ünlü müzik bilimci Hüseyin Saadettin Arel, tasarladığı çok sesli Türk Müziği Orkestrası'nda ağırlığı kemençe beşlisine vermek istiyordu. Soprano, alto, tenor, bariton ve bas olmak üzere beş ayrı boyda dörder telli beş kemençenin ilk örneklerini yaptırdı. Bunlar için özel parçalar besteledi ve besteletti. Fakat çok geçmeden bu çalgılar terk edildi. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında açılan İstanbul Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'nın hocalarından Cüneyt Orhon, Arel'in keman gibi akord edilen soprano kemençesini öğretmeyi tercih etti.
Gerek e, çalınışta insan sesini taklit edebilme kabiliyeti Türk musikisine daha uygun bir alet olarak görülmesini sağladı. Gerçekten de e, kemençenin e, insan sesinde, insan hançeresinde taklit edemeyeceği şey yoktur diye inanılır. Bu tabii ki kemençenin çok önemli bir avantajıdır.
Çok dokunaklı bir sesi vardır kemençenin. Halbuki bir zamanlar eğlence musikisinde kullanılırmış. Bu büyük değişim aslında bir, biraz da Cemil Bey'e bağlıdır. Yani Cemil Bey'den önceki bütün kemençe icracıları Rum idi. Rum olmayan ilk kemençe icracısı, ilk kemençe üstadı Tamburi Cemil Bey'dir. Zaten kemençenin büyük itibarını biz Cemil Bey'e borçluyuz. O kemençenin çalınışında önemli değişiklik, değişiklikler getirdi ve Türk musikisine, klasik Türk musikisine kemençeyi asıl adapte eden insan Tamburi Cemil Bey'dir. Cemil Bey'den önce Nikolaki, Vasilaki gibi Rum icracılar vardı, Rum virtüozlar. Onların e, nasıl çaldıkları hakkında kesin fikirlerimiz yok. Şüphesiz ki onlar da e, Cemil Bey'in e, yol açtığı büyük değişimin hazırlayıcılarıdır. Çünkü bizim kaynaklarımızda daima Nikolaki ve Vasilaki büyük kemençe üstadları olarak zikredilir. Zaten onlar aynı zamanda birer büyük bestekardır. Bu musikiye iki bakımdan büyük hizmetleri geçmiş iki musikicidir.
Klasik kemençe ile Karadeniz kemençesinin bir tek benzer tarafı vardır. O da eşek dediğimiz, yani eşik tabiri olarak kullandığımız bugün için eşeğin altına konulan can direğidir. Bu can direği her iki çalgıda eğer konulmamışsa bu çalgının sesi çıkmaz. Yani tellere can veren anlamına gelen bir can eşiğidir bu. O da nedir? Kalem kalınlığında dört dört buçuk santim e, yüksekliğinde bir parça düşünün. Eşiğin iç taraftan yarık olan yerlerinden alttan konulur. Bütün e, keman, kemençe yapımı bittikten sonra konulan bir eşik, e, can eşiğidir bu. Bazen de devrilebilir, düşebilir teller çıkarıldığı zaman. Ne zaman ki tellerle beraber tekrar düzen yerine getirilir, o can eşiği de yerine yerleştirilir. Ancak o zaman kemençeden gür bir ses alırsınız. Klasik kemençe de aynıdır.
Farklı tarafı ne? Çok. Bir kere ses tınısı farklı. E, akort e, yapım, akort yapımı farklı. E, ikincisi, üçüncüsü klasik kemençede yine çok eskiden kemençede de kiriş teller kullanılıyordu, bağırsak teller. Klasik kemençede de eskiden bağırsak tel kullanılıyordu. Ta ki çelik tel icat edilinceye kadar. Ama şimdi kemençeye keman teli de, bildiğimiz keman teli de takılabiliyor. Ses daha da güzelleşiyor. Çelik tel takan da var, çalan da var. Ancak e, klasik kemençe tırnaklarla e, böyle bastırılarak, yani klavye üzerinde bastırılarak çalınan bir çalgıdır. Kemençe parmağı bastırarak, telin direkt üzerine basılarak çalınan çalgıdır. Ve çok süratli çalınan bir çalgıdır. Evet, e, klasik kemençeyi de halk arasında çok süratle çalan halk sanatçıları geçmişte vardı. Ben gördüm bunları çalanları.
Ονομάζομαι Γρηγόρης Αλεξανδράκης, έχω καταγωγή από το Ρέθυμνο, από το χωριό Πλάτανο Σαμαρίου. Ε, ασχολούμαι με τη λύρα από την ηλικία των εννιά ετών και είμαι αυτοδίδακτος. Η κρητική λύρα αποτελείται από τρεις χορδές, τη λα, τη ρε και τη σολ. Συνήθως κατασκευάζεται από μαύρη μουρνιά ή από τριανταφυλλιά. Η συγκεκριμένη λύρα είναι από μαύρη μουρνιά, κατασκευή της οικογένειας Σταγάκη, που είναι η πιο γνωστή οικογένεια που κατασκευάζει εδώ και πάρα πολλά χρόνια κρητικές λύρες. Ε, είναι ένα όργανο το οποίο παίζεται με το δοξάρι.
το οποίο ακουμπάει πάνω στις χορδές, και τον νύχι που ακουμπάει πάνω στη χορδή και την πιέζει για να μπορέσει να ακουστεί ο ήχος. Δεν πατάς από πάνω όπως το βιολί, πατάς με τον νύχι. Η κρητική λύρα είναι μοναδική σε σχήμα και σε ήχο. Είναι ουσιαστικά ε, μια, ε, ένα, ένα καλύτερο, θα λέγαμε, μια εξέλιξη της βυζαντινής λύρας και όλες αυτές οι λύρες έχουν καταγωγή ουσιαστικά από το ραμπάπ που υπάρχει στη Μέση Ανατολή.
Grigoris'te Türkiye'den yanımızda götürdüğümüz Karadeniz kemençesini gösteriyoruz.
Η λύρα αυτή έχει διαφορετικό σχήμα. Η κρητική λύρα είναι η λεγόμενη αχλαδόσχημη, γιατί μοιάζει στο αχλάδι, στο φρούτο. Αυτή έχει άλλο σχήμα και έχει και άλλο, άλλο τρόπο παίξηματος, τελείως διαφορετική τεχνική και ακουμπάς επάνω στη χορδή με τα δάχτυλα, όχι με τον νύχι όπως έδειξα εγώ στη δικιά μας λύρα. Και επίσης έχει και άλλο κούρδισμα. Και άλλο πιάσιμο και άλλο κούρδισμα. Όπα, όπα, μαδάρες μου χανιώτικες, αμάν, αμάν. Μαδάρες μου χανιώτικες, κορφή του Ψηλορίτη, κορφή του Ψηλορίτη. Ότι η μορφή αυτή της λύρας, όπως τη βλέπουμε αυτή τη στιγμή, είναι περίπου εκατό χρόνια πριν που πήρε αυτή τη μορφή. Ήταν λίγο πιο μικρά τα λυράκια τα λεγόμενα και επίσης ότι υπάρχει και η τετράχορδη λύρα που έχει τέσσερις χορδές όπως και το βιολί, που παίζεται σε κάποιες περιοχές της Κρήτης, στο Ηράκλειο και στα Χανιά. Έχει ακόμα μία χορδή, τη μη, τη χορδή μη.
Bulgaristan'da yaygın olan gadulka da benzer bir saz.
Karadeniz kemençesinde olduğu gibi yürek şeklinde bir baş kısmı ve e, tellere dik gelen burguları bunda görüyoruz. Kapak yine ahşap kapak. Ahşap kapak da bence e, metal tellere geçtikten sonra volümün daha artırılması için tercih edilmiş olabilir. Bu da bir tahmin tabii.
Sırada yine Türkiye'den örnekler var. Kastamonu Azdavay bölgesinde yaygın olan Kastamonu kemençesini tanıyacağız.
Bu Kastamonu yöre kemanesi. Bunu ben kendim yapıyorum. Ee, bunun e, kütüğü e, tut ağacından yapılıyor. Artı e, tahtası köknar ladinden yapılıyor. Telleri koyun bağırsağından yapılıyor. Burgaçları abonoz ağacından yapılıyor. Efendime söyleyeyim. Bunun eşiği var. Bu eşik olmadan e, bu kemane ötmez. Veyahut bu e, sesi içinden alan bu direktir. Biz e, düğünlerde çaldığımız için sahne performansı klasik kemanede vardır. Sazlara uyum sağlanır. Klasik kemane bundan küçüktür. Biz e, davul zurna eşliğinde düğünleri yaptığımız için bizim kemanemiz biraz daha farklıdır. Büyüktür yani. Değişikliği, hiçbir değişikliği yoktur. Çalgı stili aynıdır efendim. Karadeniz kemanesiyle bu kemanenin arasında fark, kemaneye tel takılır. Buna da kiriş takılır. Ve e, Karadeniz kemanesinin sesini bu kemane aynı oktavda vermez. Çünkü Karadeniz kemanesinin sesi ince çıkar. Kirişin sesi biraz kaba çıkar. Onun için aradaki fark odur. Çalgı stili de biraz değişiktir. Bunu tırnakla çalarsın. E, Karadeniz kemanesini parmakla çalarsın. Sarı yazma altında, sarı yazma altında, saçların yumak yumak, saçların yumak yumak. O saçların altında, o yazmanın altında, ne hoş olur uyumak, ne hoş olur uyumak. Aman, aman da yavrum kurca şileye. Ben gidiyorum ayavrum dolaş cideye.
Kabak kemane ile kemençe arasındaki yakınlığa gelince, bazı araştırmacılar bunların benzerliklerine dikkat çekerler.
İkisi arasındaki benzerlik e, yaylı saz olması ve e, aynı tarz gibi çalınıyor olabilmesi. Kemençenin e, üç telli ama e, çalım şekli farklı. Çift seslerle çalınabiliyor. Bir de tavır çok önemli. E, tavır olmayınca da kemençeye benzemiyor. Ama kemane ile onun kendi tarzı normal viola çaldığınız gibi düşünün ya da keman çaldığınız gibi düşünün. Normal bir çalım şekli var diğer sazlarla beraber. Ekstradan tavır istemeyen bir şey.
Bu çalgının ismi kıl kobuz. Kazaklar bugün kıl kobuz diye telaffuz ediyorlar. Muhtemelen eskiden sadece kobuz diyorlardı. Tellerinin at kılından olması münasebetiyle ve diğer kobuzlardan ayırmak için kıl kobuz demişler. Kırgızlar kıyak diyorlar. Bu formdaki çalgı Türk yaylı çalgıları içerisinde muhtemelen en eski formlardan bir tanesi. Çünkü eski resimlerde, kaya resimlerinde benzeri çalgılar var. Yine Pazırık Kurganı'nda benzeri bir çalgının çıktığını görüyoruz. Belgeler gösteriyor ki en eski formlardan bir tanesi. Muhtemelen de bir atın kafatasından ilk başta ilham alınarak ya da belki de yapılarak e, icat edilmiş bir çalgı. Kazak rivayeti Dede Korkut'un, Dede Korkut'un icat ettiği e, yönünde.
Bu çalgının e, Kıpçak Türkleri vasıtasıyla Avrupa'ya gittiğini düşünüyorum ben. E, bunun da birçok kanıtı var. Çünkü Avrupalı kaynakların kendileri diyorlar ki on ikinci yüzyıla kadar bizde yaylı çalgı yoktu. E, ve Hun göçleriyle birlikte Orta Asya'dan geldi. Bunun üzerine Avrupa'daki kemana kadar e, başlayan bir süreç var yaylı çalgılar üzerinde. Bu teoriye bakarak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Eğer bizim bir kemençemiz varsa bunun kökeni Kıpçaklar kanalından, yani Avrupa'dan gelmiş olsun olmasın, bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Kıpçaklara dayalı tarihi bir çalgı olmalıdır diye düşünüyoruz. Kılkobuzun ya da kıyağın kemençeyle bir ilişkisini kurmak gerekirse belki özellikle şu baş formundan bir benzerlik kurmak gerekir. Çünkü öne bakan bir yürek şeklinde baş diğer çalgılarda yok. Anadolu'da ve Azerbaycan'da, yine Türkmenistan'da kemençe ya da gicak denilen çalgıyla bu formdan, bu koldan gelen çalgıların farklı olduğunu düşünüyorum ben.
Belgesel dizimizin yedinci bölümünde ünlü kemençecileri ve ünlü kemençe havalarını aktaracağız.
Şu dağları delmeli, şu dağları delmeli, kül edip elemeli. İçerim kan ağlıyor, yarimi görmeyeli. İçerim kan ağlıyor, yarimi görmeyeli. Uyu demeye geldim, uyu demeye geldim, yarı görmeye geldim. Yavrum yaran nerende, melhem olmaya geldim. Of of, evlerin gününde ıhlamur ağaçları.